Merhabalar, 10 Şubat'ta meydana gelecek olan Kova yeni ayıyla karşınızdayım. Kova burcunun 20 derecesinde bir yeni ay meydana geliyor. Sabah saat 1:58 civarında, aslında Cuma gecesi de diyebiliriz buna. Kova burcu biliyorsunuz toplulukları, sivil toplum kuruluşlarını, örgütleri, dernekleri, azınlıkları, sosyal sorumluluk projelerini ve tabii ki de zihni, hızlı düşünmeyi, marjinal fikirleri, sıra dışılığa kaçmayı anlatan bir burç. Toplumları ve toplum meselelerini anlatan bir burç. Hani benden ziyade daha çok biz konularına ve hani ne yapabiliriz olarak daha evrensel bir burç olduğu için ve insan burçlarından biri de olduğu için bu dönemde toplumla alakalı konular bayağı bir göz önünde olacak da diyebiliriz. Bu yeni ay Uranüs kareli olduğu için epey bir ses getirecek. Çünkü zaten Kova burcunun yöneticisi biliyorsunuz Satürn ve Uranüs. Uranüs'ten de kare alınca burada demektir ki bu Kova burcu bayağı bir kırılımlar yaratacak. Gerek bireysel olarak gerekse toplumsal olarak hayatlarımızda ve dünya astrolojisinde tabii ki. Zaten başlı başına Akrep burcunun yükseliyor olması kriz demek, parasal konular, ödemeler, krediler, borçlar bunları anlatıyor ve tam karşısında da bir Uranüs var. Demek ki parayla ilgili konularda hiç beklenmedik gelişmeler, kırılımlar ve şaşırtıcı durumlar meydana gelebilir anlamına geliyor. Bu yeni ayda Uranüs'ten başka neler var diye baktığımızda tabii ki de tek kareyi görüyoruz. Çünkü yükselen Uranüs ve yeni aylı bir tek kare. Ve demektir ki 20 derece ve yakınlarında bireysel gezegenimiz varsa biz epey bir etki alıyoruz demektir. Ya da işte 20 derece kovaya üçgen sekstil yapan burçlarda gezegenimiz varsa işte Koç, İkizler, Terazi gibi, Yay gibi bunlar olumlu etki alacak anlamına geliyor. Ama tabii ki de sabitler olarak Kova, Aslan, Boğa, Akrep burçları ve hele bile 20 derece yakınlarında içsel gezegeniniz varsa hayatınızda sağlam kırılımlara hazırlıklı olun. Önce sağlık, sonra parasal konularda diye altını çizmek istiyorum. Başka neler var? Şimdi Kastra sabit yıldızıyla zaten kavuşumda olacak bu yeni ay. Bu Kastra sabit yıldızı da oldukça askeri konuları tetikleyen bir sabit yıldız ki zaten hali hazırda süren savaşlar da var. Burada hani hem teknolojik zeka, hem yıldız savaşçıları, hem mücadeleci olması ve zeka ve teknolojiden de para kazanmayı gösteren bir sabit yıldız. Parayla alakalı manipülasyonlara çok dikkat edilmesi gereken, özellikle arkamızdan kuyumuz kazılıyorsa buna çok dikkat etmemiz gereken bir sabit yıldız var burada. Askeri konular, komutanlar, yerel ve bölgesel savaşlar adına manipülasyonlar gündeme gelebilir Kastra sabit yıldızının etkisiyle.
<clears throat> Başka şimdi Uranüs kareli olduğu için yer hareketliliği tabii ki kaçınılmaz. Büyük rüzgar ve fırtınalar da dünya çapında meydana gelebilir. Elektrik ve internet kesintileri gibi bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Astrokartografik olarak Uranüs tamamen İstanbul ve Ege üzerinden böyle geçişte. Hani buralarda bir yer hareketliliği ve beklenmedik doğa olayları tetiklenebilir. Tabii ki beklenmeyeni beklemekte fayda var. Jeodezik olarak baktığımızda ise Doğu Anadolu, Malatya, Bingöl, Elazığ ve geçen sene kaybettiğimiz, özellikle büyük kayıplar yaşadığımız 6 Şubat depreminin artçıları maalesef bu bölgelerde görülebilir gibi duruyor. Bu videoyu çektiğim an şu an 8 Şubat, zaten Güneş-Uranüs karesi de bugün kesinleşti. Bu yeni ayın etkilerine zaten girmiş bulunuyoruz. Uranüs-Güneş karelerinde de zaten yönetime başkaldırı, özellikle halk isyanları, protesto, grev, mitingler, halkın daha çok sesini çıkarması ve yeter artık demesi, sabrının kalmaması, bireysel olarak tahammülsüzlük, tansiyon, kalp problemleri gibi durumları da tetikliyor. Şimdi bu yeni ayda Güneş Uranüs'e ay da eklendiği zaman tabii ki duygusal olarak tahammülsüzlük, ani istifalar, ani boşanma kararları, hani bunlardan tutun da böyle anilikler hayatımızda meydana gelebilir. Umarım uçak kazaları gibi can sıkıcı durumlar meydana gelmez. Çünkü Uranüs işin içinde olunca insanın aklına önce deprem sonra uçak kazaları geliyor. Boğa burcunda olduğu için tabii ki de ekonomik depremleri de burada kastediyor olacak. Bir de Cupido burada çok dikkat çekiyor. Özellikle bu yeni ay ve akabinde oluşabilecek evlilikler, tanışmalar uzun ömürlü olacak, kadersel olacağı benziyor. Ruh eşimizi bulmakla alakalı konular da bir bakıma tetikleniyor olacak. Şubat ayı zaten Juno ayı. Dolayısıyla bu yeni ay ve sonrasında tanışacağımız kişiler ya da ilişkiler kaderimizdeki kişiler olabilir. Hani bunlara da bir antiparantez yapmak istedim açıkçası. Kova burcunda Plüto zaten artık hani Plütolu bir ilk yeni ayımız aslında bu. Teknoloji, yapay zeka, teknolojiyle alakalı paralar, sanal paralar, yapay zekanın getireceği hem handikaplar hem artılar, akabinde kripto paralarla alakalı çarpıcı gelişmeler ve piyasalardaki dengesizlik özellikle bu yeni ay ve akabinde görülebilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Mars'ın özellikle 28 dereceye doğru ilerlemesi asaleten orada hem Oğlak'ta yüksek hem de 28 derecede daha çok yüceldiği ve güçlü olduğu bir derece aslında. Burada tabii ki de hem parasal konuları hem de inşaat sektörüyle alakalı durumları, Neptün'le olan sekstil açısı hayallerimizin peşinden koşmak için gerekli azim ve mücadele gücünü göstereceğimizi de burada ifade etmekte. Biraz canımı sıkan Kiron ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu. Bu da özellikle Koç'ta olduğu için savaş, askeri yaralanmalar, şehitler ve hani Bu tarz durumlar, hani ateş, yangın ve hani savaşla alakalı konuların biraz bam telimize dokunacağı gibi de bir durum aslında söz konusu ki zaten Kastra sabit yıldızı da askeri konular, komutanlar, bölgesel ve yerel savaşları da ifade ettiği için umarım şehit haberleri almayız diye ümit etmek istiyorum. 19 derecede Züben el Şamali sabit yıldızı var İstanbul'a göre baktığımızda. Bu da önce kötü bir şey olup sonra iyi bir şey olmasıyla alakalıdır. Yani karma olarak alacaklı olmaktır. Yani önceki hayatlarda çok vermişsindir, vermişsindir ve bu hayatta artık alacaklı olmaya gelmişsindir. Züben el Şamali biraz da bunları anlatıyor. Ama tabii ki de krizli konuları da beraberinde getirecek anlamına gelir. Ve tabii ki de buradaki sabit yıldızlar akciğer rahatsızlıkları, bronşlarla alakalı problemleri ve bulaşıcı hastalıkları da ifade ediyor. Solunum yolu rahatsızlıklarına da dikkat etmek gerekiyor. Kova burcunun vücutta temsil ettiği sağlıkla alakalı konular ise kan damarlarındaki dolaşım, yani dolaşım, vücuttaki dolaşımı ifade ediyor. İşte beyin rahatsızlıkları, sinir sistemi, varisler, biraz bunları anlatıyor. Uranüs kareli olduğu zaman hani beyne pıhtı atması, beyin kanaması ya da işte kalp krizi gibi ani durumlar ve tansiyon dengesizlikleri biraz burada can sıkıyor. Eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa mutlaka önleminizi alın, ilaçlarınızı ihmal etmeyin demek istiyorum. Şimdi dediğim gibi Uranüs burada şimşek, yıldırım, elektrik kesintileri ve doğa olaylarını yaşatabilir. Bu tarz toplumsal olaylara da dikkat etmek gerekiyor. Türkiye'nin üzerine aldığımız zaman hemen bakalım Türkiye'nin hangi evi ve hangi konuları aslında gündeme gelecek. Biraz da ona bakalım. <clears throat> Evet, bir saniye. Be well. Evet. Ülkenin tabii ki 8. evinde meydana geliyor. Aslında 9. ev, yani şöyle söyleyeyim, ülkenin 9. evi 19 derece kovayla başlıyor. Bu da 20 derecedeki bir yeni ay olduğu için hem 8. evi hem 9. evi kapsayan bir yeni ay aslına baktığımızda. Hem ödemeler, borçlar, faizler, krediler, bunlarla alakalı konular, hem de 9. ev olduğu için anayasayla alakalı değişiklikler, yeni kanunlar, yeni vergiler ve hukuk sistemiyle alakalı keskin manevralar burada göz önünde dikkat çekmekte. Çünkü Uranüs'ten de demek ki meclisin alacağı kararlar, meclisten çıkacak oylamalar, özellikle hiç beklenmedik olayların gelişmesi, bazı anayasa ve hani hukukla alakalı değişimlerin yaşanabileceğini ve bizi çok şaşırtabileceğini aslında burada bizlere göstermekte. Onun dışında Kastra sabit yıldızı İngiltere ile alakalı gelişmeleri de dikkat çekiyor diye hafta sonu blogumda yazmıştım ve pazartesi günü gördük ki Prens Charles aslında kanser tedavisi görmeye başlamış. Bu sabit yıldız bayağı bir çalışıyor. Onu da böylece Test etmiş ve onaylamış oldum. Yani gerçekten İngiltere ile alakalı konular gündeme gelir demiştik. Şu anda da hatta onun kanser nedeniyle yani kralın değişmesi ya da işte sağlık durumunun takibi gibi durumlar gündemde yer almakta. Hakikaten İngiltere'yi kapsayan bir konu. Onun dışında Amerika'dan da geçiyor. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Özellikle bu kovanın, Plüto kovanın 20 yıllık seyahati Amerika'nın hem Plüto dönüşünü kapsıyor. Kuruluşundan itibaren geçen o 1876'dan sonraki işte 150 yıllık döngünün bitimindeki tekrar bir kova döngüsü. Yani o zaman kurulmuştu Jefferson tarafından. Şimdi ise artık eyaletlerin özerkliğini ilan etmesi, özellikle bu Texas olayının da başlangıcı tam da bu Plüto kovanın ayak seslerinden bir tanesiydi. Eyaletlerin daha böyle Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılarak özerk devletler haline gelmesi gibi konular özellikle Amerika'yı bayağı bir etkiliyor ki baktığım zaman da bu yeni ay hattı Florida'dan Miami'nin üstünden geçiyor. Ki zaten Florida'da da bu Texas olayına %100 destek verenler arasında yer alıyordu. Avrupa'dan ve Afrika'ya inen hatlar da var özellikle. Satürn hattı ise Doğu Anadolu dediğim gibi ve Kafkasları da içeren bir hat olarak aşağıya inmekte. İran'da özellikle gündemde burada astrokartografik olarak. Benim başka söyleyeceklerim Merkür'ü, ülkenin transit Merkür ülkenin 4. evdeki Mars'ına bir üçgen yapıyor ki bu da özellikle ödemelerle alakalı askeri, sanki bedelli askerlikle alakalı konular ortaya gündeme gelecek. Yani bundaki fiyat artışı sanki gündem olacakmış gibi durmakta baktığımızda, çünkü Mars askeri konuları ifade ettiği için buralarla alakalı bir üçgen oluşu, yani hem orduya, askeriyeye biraz daha para harcanması hem de sanki bu konularda biraz gelir elde etmeyi de bize gösteriyor olabilir. Türkiye açısından 8 ve 9. evler dediğim gibi bakalım hukuk, anayasa ve özellikle borçlarla alakalı nasıl haberler alacağız, ekonomik olarak nasıl etkileneceğiz, bunları da gösteriyor ki yükselen Ankara'ya göre 23 derece Akrep ve ülkenin 24 derecede Jüpiter'i var. Yine anayasaya, mahkemeye, hukuk konularına dikkat çeken bir yeni ay olduğunu da Türkiye üstüne koyduğumuzda teyit etmiş bulunuyoruz. Anayasa ve kurallarla alakalı değişimler, ses getirici değişimler gündeme geleceğe benziyor. Şimdi bu sabit burçlardaki yeni aylar, dolunaylar çok kolay olmuyor, farkındayım. Deprem riski her zaman olabiliyor ki biz zaten deprem ülkesindeyiz. Tabii ki biliyoruz ki deprem değil, binalar öldürüyor. Burada güvenliğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle 8, 9, 10, 11 Şubat, 12 Şubat bayağı bir ve 14 Şubat çok tedirgin edici. Özellikle Mars-Plüto kavuşumu da olacağı için bu tarihlere dikkat etmek gerekiyor. Ama onun akabinde saydım Akrep, Boğa, Aslan ve Kova burçları dikkat etmeli. Hele bir de 20 derece ve yakınlarında gezegenleri varsa bu kişilerin daha da dikkat etmeleri gerekiyor. İşte 20 derece Aslan hangi evde, 20 derece Kova hangi evlerine denk geliyorsa o konularla alakalı beklenmedik gelişmeler Tetiklenebilir açıkçası diyebilirim. Evet, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Hepsi sokak hayvanlarına gidiyor biliyorsunuz. Ha bir de söylemeyi unuttum. Merkür-Jüpiter karesi var. Bu da demektir ki bu yeni ayla beraber kibirli, üstten bakan, büyük konuşmalardan uzak durmamız gerekiyor. Yoksa hani büyük lokma ye, büyük söz konuşma diyeceğimiz durumlar başımıza gelebilir. Kimseyi kınamayalım, kınadığımız başımıza da gelebilir. Buradaki Merkür-Jüpiter karesi biraz böyle böbürlenmeyi, sinirli, öfkeli olmayı, tahammülsüzlüğü ve büyük konuşmayı da anlatıyor. Bu konulara da dikkat etmek gerekiyor. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sağlığa dikkat diyorum. Sakin olalım ve özellikle tansiyon ve sinir sistemi rahatsızlıklarına dikkat edelim. Uyku düzeni burada çok önemli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.